bin dokuz yüz doksan dört yılı Dersimlilerin belleğinde silinmez izler bıraktı. Devlet terörü önleme bahanesiyle askerlerini göndererek Dersimlilerin bütün dağ ve orman köylerini boşalttı. Evleri ateşe verip yaktı. Zorla boşaltma ve yakma eylemi bin dokuz yüz otuz sekizdeki uygulamayla benzerlik gösteriyordu. bin dokuz yüz otuz sekiz soykırımı Memnu Mıntıka diye adlandırılan bölgelerden başlamıştı. Bu uygulamaya da bu köylerden başladılar. Eski Memnu Mıntıka köylerinden başladılar boşaltmaya ve yakmaya. Bu bölgeler Ovacık, Pülümür, Mameki üçgenindeki köylerle Ovacık, Hozat, Çemişkezek üçgenindeki köylerdi. Askeri birlikler köylere gelip köylülerden yarım saat içinde evlerini boşaltmalarını istiyorlardı. Sonra da beyaz bir toz atıp evleri tutuşturuyorlardı. Sonra bilinen süreç yaşandı. Göçler yollara düştü. Binlerce köylü kurtarabildiği davarını, malını satıp göç yollarına koyuldu. Dersimliler bir kez daha topraklarından, atalarının yurdundan ayrılmak zorunda kaldılar.
Devletin zorla boşalttığı köyler Dersim'den ibaret değildi. Amed'de, Hakkari'de, Şırnak'ta binlerce köy boşaltıldı. Zorunlu göç olarak literatüre geçen bu trajedi birçok araştırmaya konu oldu. Zorunlu göçün mağdurları Türkiye'nin metropollerinde, gecekondularda, karanlık izbelerde kalabalıklara karışıp kayboldular. yirmi yıl geçti bu acıların üzerinden. Birçok kere, birçok insan geride kalan köylerde neler olup bittiğini sordu kendi kendine. Geriye kalan yanmış yıkılmış köylerde ne olmuştu? Biz gittikten sonra bir sessizlik çöktü geride kalan yanmış yıkılmış evlerin üzerine. Köpekler, kediler, atlar, eşekler, katırlar kurtlara yem oldu. Bazıları yabanileşti, bazıları kar altında soğuktan donarak öldü. Evler yıkıldı, değirmenler yıkıldı, çeşmeler kurudu, mezarlıklar tahrip oldu. Birçok mezarlık define avcıları tarafından kazıldı, köstebek yuvasına dönüştürüldü. Yağmacı bazı şahsiyetler taş üstünde taş bırakmamak için yarıştılar. Nerede yapılı bir taş, bir kilise kalıntısı, bir tarihsel doku varsa, kazma küreklerle ve dedektörlerle saldırdılar. Yüzlerce yıllık ceviz ağaçları açgözlü tüccarlar tarafından kesilip pazarlandı. Dersim'in kültürel yaşamıyla birlikte geçmişten kalma tarihsel izler de bir bir tahrip edildi. Dersim'in bina kültürü, ev yerleşim biçimi de toprağa karışıp kayboldu.
Değirmenler artık buğday öğütemez oldular. Suların şarıldamasıyla dönen taşlar birkaç sarhoşun mezesine sehpa olmuş durumda. Bozuk elektrik trafoları, sayaçlar ve kablolar bir zamanların yaşam canlılığından izler taşıyor. Bu aletler bir zamanlar bu evleri aydınlatıyordu. Şimdi güneşin yakıcı sıcağı, karın dondurucu soğuğu altında çürümeye yüz tutmuşlar. Bu telleri, bu yolları bağlayanlar kendileri kesmişler gene. Bu sobada hiç meşe odunu yanmamış gibi. Yanık ekmek kokusu yayılmamış ormana doğru. Aş pişmemiş, zerafet pişmemiş. Küçük bir kız çocuğu naylon terliğini almadan çıkmış evinden. Şimdi belki de mülteci yurtlarında evlenip çoluk çocuğa karışmıştır. Yün eğirmek için kullanılan bir tarak. Yanık izleri bugüne taşıyan yamulmuş bir tencere. Çerçeveleri çürümüş bir pencere. Bu pencereden kim bilir kaç genç kız sevdiği delikanlıya el salladı. Ya da elleri koynunda sevdiğinin yollarını bekledi. Kaç delikanlı dönüp ardı sıra baktı bu pencereden içeriye.
Açık kalmış kapılar, kapalı kalmış kapılar. Yangın dün gibi kararmış izler bırakmış. Yangının karası dışında her şey zamana karışıp gitmiş. Bu lov kim bilir kaç kez melodiler yayarak bu damın üzerinde ev sahibinin ardı sıra mekik dokudu. O bile daha vefalı. Bu çeşme kim bilir kaç gece, kaç gündüz yaş döktü kurnasına. Kaç yıl bekledi helkeli gelinlerin bakraç tıkırtılarını. Köyler kurda kuşa mekan olmuş, harman yerleri diken dolmuş. Çocuğun beşiğinin yerinde yabani otlar tohuma durmuş. Doğa boşluk kaldırmıyor. Her atığı bir yerde kullanıyor. Evlerin orta yerinde erikler yeşermiş, meyveye durmuş, tam da sofranın kurulduğu yerde. Kırılmış mezar taşları. Mücadelede düşmüş gencecik fidanların mezar taşları. Dersim'in yağmalanmış kaderine tanıklık yapıyorlar.
Kimileri yurt özlemiyle geri gelmiş, arıcılık yapıyor, bostan yetiştiriyor. Yaz aylarında anılarına geri dönenler genellikle erkekler. Havasını solumak, meşe palamudunu toplamak, kırık ceviz ağacının filizini budamak istemiş. Kadınlar nedense gittikleri günden beri dönüp arkalarına bakmamışlar. Kadınları bu topraklardan uzak tutan bir neden olmalı.
Teki dewe ma daha bir temel xo nêmendo. Temel nêmendo. Nika işte vaj ki vîst serre tepya ma ki vajî ma îta de roniştî bîm ne ke. Na dewa ma bî, kes îna ma nêkeno. Taş taşın üzerinde kalmamış.
Zamana direnmiş duvarlar, çerçeveler, hatiller. Bir duvar, korkuluk gibi dikilmiş köyün orta yerine, bir şeyleri vurup duruyor yüzlerimize. Ven Kilisesi'nden evlerin duvarlarına eklenen taşlar bir inancın izlerini günümüze taşıyor. Issızlığın adı kalmış bu köylerde. Issızlık mekan eylemiş bu köyleri. Çocuk cıvıltılarından uzak bir ıssızlık. Garip yazılsın artık bu mezar taşlarına. Haritadan silinen köyler, anılardan silineceği günleri bekler.
Üşür köylerim, üşür belleklerde umarsız, üşür köylerim.